Kadınların da türdeş, yani homojen olmadığını e, düşünüyorum. Hatta şu ironiyi yapıyorum. Mesela benim açımdan kadın, e, diyelim ki Behice Boran. Ama bir de Tansu Çiller var. Birinin fiziği kadın, birinin e, kadın devrimci olarak tarihimizde çok büyük bir yeri var. E, elbette ki genel anlamda kadın isyanı büyük bir ortaklaşma e, doğuruyor. Bu çok net görünüyor. Hatta benim tarafımdan e, ve pek çok insan tarafından söylenen şu da var ki kadın hareketi en görünen ve en mücadeleci hareket. Belki Gezi'deki çoğulculuğun yanı sıra e, kadın hareketine güvenebiliriz mücadele açısından. Sen siyas...
Bak bir tek e, parkta e, yoga yapanlara e, laf edildi, işte yasaklandı edildi ve o kadınlar e, gerçekten örgütlendiler.
Hı hı.
Çok da sevdiğim bir şarkıcı şey yazmış mesela. Şu e, yoga yapan ablaların yaptığını yapamadık biz müzisyenler. O yoga yapan ablalar dediğin senden güçlü. Onlar e, onlar değiştirecek. Yani bu kadar küçümser, bizler müzisyenlere bu kadar sahip çıktığımız bir ortamda e,
Belki, belki de ben kim olduğumu bilmiyorum da belki de onu e, değil olmayabilir ama bu da bir dil sorunu.
yok yok çok da yani o, o niyet, kötü niyetle söylemediğinden eminim ama biraz dikkat etmek gerek. Evet, yani öyle böyle bir şey yok.
İşte onu sormak istiyorum sana. Gezi meselesi ve kadın hareketi bir taraftan siyasal itiraz noktası. Buralarda kendini nasıl buluyorsun, nasıl düşünüyorsun? Bunlar aslında topluma dair güven verici şeyler. Yani bunlar da olmasa herhalde kendimizi çok başka hissederdik. Bir de Gezi ikiyüzlülüğü var. Ben içindeydim, değildim ama falan diyenler. Biraz bunu
Yo, ben oradaydım. Oradayım demekten de gurur duyuyorum. İleride de onur duyduğum bir hareketim olarak kalacaktır. Evet.
o siyasal süreci nasıl yorumluyorsun? Hani kadın hareketi de dahil olmak üzere ya bir romantik duyguya dönüşür diye ben endişe ediyorum açıkçası.
Dönüşmemesini umut ediyorum. Yani çünkü o çok çok başka bir şeydi. Tam da ben hayatımda kendimle ilgili şöyle şeyler, yani yaşımla ve yaşadığım dönemle ilgili işte kendimden büyük dostlarımla sohbet ederken, ya siz her şeyi yaşamışsınız, devrimler, onlar bunlar. Benim ben seksenlerde doğdum, hiçbir şey yaşamadım, işte doksanların çocuğuyum, hani böyle büyük şeylerden geçmedim, mücadele falan derken bu oldu ve bizim hayatımızda bir şeyleri fark ettirdi bize. Ee, hiç de küçümsenecek e, şeyler değildi bunlar ve öyle bir romantizmle e, öyle olacağını düşünmüyorum. Yani şu anmasında bile herkese hissettirdiği şey, hele ki şu dönemde baskının bu kadar arttığı bir dönemde e, biz bu, biz oradaydık, bunu yapan insanlarız deyip bir kendimize getirme motivasyonu olarak bile, sadece bunu düşündüğümüzde bile kıymetli olduğunu düşünüyorum çok.
Peki bu insanların, bir, bir grup insanın, yani işte ben memleketten umudu kestim ve başka bir yere gideceğim Dünyanın başka bir yerinde olacağım e, meselesini belki anlayabiliriz ama sende böyle bir kaygı, ben buraları bırakıp giderim duygusu oldu mu, yoksa ben buralı, buralı.
Ben hiçbir yere ait hissetmiyorum. Her yeri bırakıp gidebilirim. O ayrı bir şey. Yani burayı da, şurayı da, orayı da, yani e, hiçbir şey körü körüne, hiçbir şeyin, hiç hayatın merkezine bir insanı, bir yeri, bir mesleği koymak gibi bir duygum yok. Her şey dönüşebilir. E, dönüşsün de, yani yarın pılıyı pırtıyı toplayıp gidebilirim. Ama bahsettiğin şey, hayır. Ben kendi dilimde, kendi mesleğimi inadına yapacağım. Birileri rahatsız olduysa bu rahatsızlık verme durumu beni çok mutlu ediyor ve daha güçlü hissediyorum. Yani e, e, o zaman yani birilerinden sebep bir yere gitmem yani. E, kendim istiyorsam her şeyi değiştirebilir ve giderim, onu demek istiyorum ama e, birinin baskısından dolayı, yani hayat bu tabii ki, yani e, ölümle tehdit edilmem, bir yerlere giden bir sürü dostlarımız var. Onları eleştirir bir yerden söylemiyorum elbette ki, hayati mecburiyetlerden bahsetmiyorum ama hayır, neden gideyim? Ben ben seviyorum bir de bu ülkeyi. Yani geçen gün şöyle bir, yani doğasına, her şeyine baktım. Aman Allah'ım, yani gerçekten her şeye rağmen, bütün o e, tuhaf kentleşmeye rağmen, estetikten uzak yapılmış, yapılmış bir sürü şeye rağmen, yani şu İstanbul'un güzelliği, Ege'nin güzelliği nerede var bilmiyorum. Ben böyle bir ülke bilmiyorum yani. Dünyanın en güzel ülkelerinden birisi Türkiye. Çok güzel.
Kuşkusuz bu kadar.
Niye niye kötü insanlara ve bu e, her şeyi kendileri yani merkezde tutan insanlara bırakayım ki?
Peki bu yani nihayetinde Türkiye'de ben Cumhuriyet tarihine baktığım zaman aydınlara yönelik, sanatçılara yönelik tutumun hiç değişmediğini ama en kötü versiyonun da en kötü halinde şimdi olduğunu düşünüyorum. Cumhuriyet tarihini iyi kötü bilen birisi olarak ve buradan çıkış yolunu herkes arıyor. Ben ama galiba böyle katı baktığım yerlerden bir tanesi, ben bugün açıkçası toplumsal sorunları elbette ki e, yapıtın kendi değerini koruyarak, yani e, iyi roman önce iyi roman olacak ama aynı zamanda da iyi roman olduğu zaman zaten politik olur diye düşünüyorum. İyi tiyatro yaptığınız zaman ne yaparsanız yapın, niteliği güçlüyse zaten e, si- siyasal tabii, yani e, apolitik yapılan şey de siyasal bir tutumdur.
Cümlesi olacak yani.
<laughs> Yani siyasete bulaşmamak da başka bir şeye hizmet eder. Buradan baktığında ya ben hiç siyasetle ilgilenmiyorum falan diyenlerden hiç hoşlanmıyorum ben. Çünkü eğer bir derdin yoksa değil mi?
Şu devirde diyemeyiz. Çocukken bilmiyorum.
Evet.
Benim çocukluğumda bilmiyorum yani o kadar a, a, şey değildim, apolitik değildim ama bir şeyle bu kadar ilgilenmem hiç gerekmemişti. Yani çünkü vicdanı olan herkesin, yani bu siyasetle ilgilenmek de değil ki artık Enver. Bu vicdan meselesi şu anda.
Toplumun Hı hı.
Yoksa bir benim siyasal olarak yakın hissettiğim hiçbir yer yok ama ilgilenmek zorundayım bununla. Çünkü burada bir vicdansal mesele var. İnsanlarla alakalı bir mesele var yani şu an yapılan siyasetin içinde.
Ama hiçbir zaman siyasetle ilgilenmiyorum.
Peki e,
Yani siyasetle ilgileniyorum, bir partiye sempati duyuyorum demek değil. Ama hayat bu şu anda.
ben de e, yani e, bir siyasi partili olmak ayrı bir şey. E, siyasal sorumluluk taşımak ayrı bir şey. Yaşadığın topluma karşı.
Tabii ya, bu bir insani sorumluluk artık yani.
Ben ben yani her zaman da bence böyle olmalı. Peki şeye döner.
Vicdan her zamankinden daha kıymetli bir şey.
Ee, evet. Ee, şimdi e, bu şeye geldiğimizde dijital platformları bütün konuklarla konuşuyoruz. Yeni bir e, alan oldu. Kimileri daha özgür bir alan diyor. Kimileri çalışma koşulları daha iyi diyor. Kimileri de yakın geleceğe dair bir kuşku da duyuyor. Çünkü oralarda da ne olacağı, sansür, baskı vesaire bilmiyorum. Genel anlamda bu dijitalleşme meselesi hem platformlar açısından hem cep telefonları vesaire ilginin yirmi dakikada